Eyla, sen bilirsin.
Ha bunda yürek yoktur ha. Bir tetuğ çekemedi.
Durun! Komutanları yakaladım Baran Heval.
Aferin Bezdilan. Gerilla dediğin böyle olur işte.
Şuraya bak, Üsteğmen'le Kordon Celil yakalanmış. Bekleyin beyler.
Tertip, ne bekliyorsun hala?
İndir şunu Şahin. Komutanın kesin emri var beyler. İşareti bekleyeceğiz.
Ne işareti tertip? Hala ne işaretini bekliyoruz?
Patlamayı arkadaşım, patlamayı bekliyoruz.
Şimdi en heyecanlı yerine gelmişek ya komutan.
Seni hemen öldüreyim ha. İstiysen. Hem hiç acı duymazsın hele.
Niye? O kadar mı korkuyorsun benden? Ben olsam seni yavaş yavaş tadını çıkara çıkara öldürürdüm.
Abbas Başkan nerede komutan?
Bu zat bu kadar önemliydi de niye koruyamadın Sazanbaşı?
Konuş komutan. Yoksa bu eskerinin kanı üstüne sıçrayacak. Abbas Başkan nerede?
Askerimin kanı temizdir, kirletmez. Ama sana bu zevki tattırmama konusunda sana güvenecek kadar aptal değilim.
Başkan deyip durduğunuz zavallı kim bilir belki şurada bir yerdedir. Belki de çoktan uçup gitmiştir Türkiye'ye.
La oyunu bırakın.
Başkanın yerini söyleyin. Yoksa hepinizi gebertirim.
Bizim yaşamak gibi bir derdimiz yok çakal.
Hadi Şahin, patlama falan yok işte.
Ölecekler tertip, indir şunları.
La bu askerlerin anaları çok ağlayacak ha. Sen daha dalga geç komutan. Önce bu ölecek.
Ölümden korkulur mu da? Ölüm sevdiklerine kavuşmaktır. Hele böylesi ballı şerbettir he.
Yeter la bu kadar. Sıkın şunlara, sıkın.
Ne duruyorsunuz salaklar? Sakın diyeyim size.
La dağ faresi. Bak emir öyle verilmez. Sen bu dersten sınıfta kaldın. Hiç mi öğretmedi aga babaların sana?
Hadi aslanlar! Av mevsimi açıldı.
Ver bakayım onu.